altmış saniyede Brawlhalla başlasın. Brawlhalla Blue Mammoth Games tarafından yapılan iki boyutlu bir dövüş oyunudur. Oyun Microsoft Windows, macOS, PlayStation dört, Xbox One, iOS, Android ve Nintendo Switch platformlarında oynanabilir. Oyunun açık beta versiyonu Kasım iki bin on beşte Microsoft Windows, macOS, PlayStation dört platformları için çıkmıştır. Oyundaki amaç rakibi nakavt ederek sahadan düşürmektir. Hasar oyuncuya vurulmaya devam ettikçe oyuncunun hasarı beyazdan kırm-, koyu kırmızıya döner. Oyun hem online hem de offline oynanabilir. Bu da demektir ki internetiniz yoksa botlarla offline oynayabilirsiniz. İnternetiniz varsa arkadaşlarınızla online oynayabilirsiniz. Brawlhalla'da tam elli üç karakter vardır. Bunların iki tanesi konuk olmak üzere oyundadır. Oyunda karakterlerin rakibe saldırması için toplamda on üç silah vardır. Her bir karakterde ise iki silah bulunur. Oyunda düşmanın hareketlerini durdurmak için elinizden bir silah alıp ona fırlatabilirsiniz. Oyun hem mouse ile hem de klavye ile oynanabilir. Oyundaki her bir karaktere dört istatistik verilir. Bunlar güç, beceri, savunma ve hızdır. Bu istatistiklerin kombinasyonu bir karakterin güçlü ve zayıf yönlerini belirler ve bunların nasıl oynadığını etkiler. Neyse, altmış saniye belki olmuştur, bilmiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.